Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Abimle beraber.
Ben de buradayım. Şimdi e, bu Elif'in hesabı artık, bu Elif'in kanalında Elif'in hesabı olacak. Kapı gösterme.
Gelme.
Evet arkadaşlar, ben gidiyor. Ben buradayım. Elif şimdi oynayacak. Elif çık oyna bakalım. Elif'in kanalında, kanalında abone olmayı unutmayınız.
Ee, bu da benim kanalımın adı yazıyor.
Prenses Elif T V.
Şunu ben aldım. Aha, aha.
Saldır onu. Aa, bir şey olmaz. Sen saldırma. Yakından bak. Yakından vurursan daha yakından vur. Yani daha az fazla vurursun.
Yakın, biraz uzaktan vurayım.
Hayır, uzaktan değil, yakından vur. Yakından yakından.
Sandığı mı?
He. Adamlar da yakından vur. Daha çok vurur şeyde. Bak şimdi bu onun yanına git, öldür onu.
Dur bekle.
Heh, git onun yanına. Tamam.
Şunu.
Bak uzaktan vurma. Uzaktan vuramazsın. Vuramazsın. Git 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 git. Gitme. Adamın yanına gitme. Öleceksin. Lan kullanırım ultini. Bak adamın yanına git, yanına bak. Saldır. Gitme gitme. Canın az, canın az, canın. Canın doldur, gitme gitme. Canını doldur.
Ya!
Bak Elif bak. Yakından vurmuyorsa uzaktan vur. Adam sana vurur. Bak şimdi nasıl oynuyorum bak. İzle bak, izle bak. Dur Efe, Elif.
Ya ben uzaktan vurmak istiyorum.
O zaman şey ee, Colt gelsin öyle vuracaksın. Bak şimdi izle bak. Adam
Sen direkt sandalyeyi almıyorsun ki.
sen de almayacaksın. Burada bot olduğu için adamlar oynamayı bilmiyor bak. Niye saldırmıyor lan? Heh. Bak böyle yakından vuracaksın, alacaksın, bitti ya.
Ama canım gidiyor.
E tamam, doğuyor ama. Bak. Şimdi saldıralım.
Hmm. Ha. Bot.
Bak burada reis. Al sana bir ulti, al sana bir vuruş, bitti. Bu kadar.
Ha, orada bir şey var.
Boş boş.
Bu aldım. Hihi. Bak bu.
Lan ben bakmıyordum. Ben şeye bakıyordum, videoya bakıyordum aslında.
Bak anne işte.
E tamam diye öldürdüm, öldürdüm.
Ben kikiyim.
Nerede ki şey?
İki kişi kaldı hesaplaşma.
Adam yok ki.
Biraz Elif T V. <laughs> Yok. Biraz doğa. Geri kalsam bulabilirsin.
Heh, orada. Orada niye saldırıyorsun? Gel zaten öleceğim.
Aa, onu.
Bam bak. Uzaktan vurursan az gidiyor bak. Gördün mü? Uzaktan vurmayacaksın.
Kaçıyor ki senden.
Kaçsın oğlum. Bak şimdi ultimi attım mı ne olacak?
Aa, ne?
Bitti. Böyle oynayacaksın. Colt atsa sen hep Colt'la uzaktan vurursun öyle.
Benim on kupam var. Artık.
Çık işte. Neyse. Aa, elmas kapmaca açıldı ve Brawl Pass açıldı. Dur dur Brawl Pass'e baksana.
Dur dur.
Elmas kapmaca.
Evet. Ne etkinliğim? Elmas kapmaca.
Ondan sonra
Şey biriktireceğim ben. Biriktireceğim.
elmasları biriktirsin, boş ver. Şimdi
Elmas kapmaca. Zaten elmas kapmaca.
bak şu Colt gelsin, ondan sonra oynarsın. Bak yirmi dokuz olmuş.
El Primo.
El Primo açılacak. Bekle dur bir. Bak olmaz. Bak. El Primo'dan sonra daha Colt'a çok var Efe. El Primo'dan Jesse. Jesse zaten şey. Ondan sonra Poco. Şu Colt çok uzakta.
Colt.
Ya da sen Nita ile oyna istiyorsan.
Mika.
Hadi oyna. Biraz daha iyi oyna.
Şu benim. Şuradaki. Hihi. Şu da benim.
Elif ama ben bir tane daha madalya kazandım.
Aa biliyorum seni gördüm. Şey, senin sınıf bize geldi.
Bize size geldi mi?
Hı hı. Siz geldiniz bize. Ha.
Ben, ben gelmedim de.
Sen gelmedin o zaman. Biraz şeyim dostum. Geliyorum lan sana. Gelim lan buraya. Geliyorum. Saldırı savaşı. Geliyorum ben saldırıcıyım. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel.
Aferin.
Şurada şurada.
Al onu, tamam, çok iyi.
Al sana.
Öleceğim, öleceğim. Öleceğim, kaç. Lan. Aa.
Ya Jesse.
Tamam.
Ha, sekiz puan. Güzel. Neyse gideyim. Şu El Primo'yu açmamalıyım. El Primo ile çok iyi oynuyorum ben.
Şey geldi. Koyalım.
kırk iki puan. Puan.
altı yüz altmış.
Kupa.
Oyna.
Bak benim adam yan orada.
Dört tane madalya.
Bana şey, yine hoca bana madalya takmıştı ama geri verdim.
Elif oyna oyna.
Gel buraya.
Elif direkt saldır. Kutuları almana gerek yok. Direkt saldır ona. O çünkü oynamayı bilmiyor. Sen ilk başladığın için o bot oynuyor şu anda. Alırsın bak. Vurmuyor sana bile.
Aa, bak vuruyor.
E tamam da oldu bak.
Aa.
Yani yük almana gerek yok.
Ultimi daha sonra kullanacağım. Bak ultimi
Kullanma şimdi. Ya da kullan adamlara görsün. Kullan.
kullandım.
Adamlara göstersin.
Gel gel. Hmm, geliyorum sana.
Saldır ona.
Seni öldüreceğim. Pot.
Yeniden kullan ultini. Canı da olsun iyice.
Ya. Ha. Ne?
Bak.
Aldım ama. Gel lan buraya. Aha.
Alacaksın bitti.
Hesaplaşma.
Bak hiç yük kullanmadan altı yükün oldu. Bak böyle oynayacaksın. Saldır. Git ay, ayıcı öldürdü seni. İntikamını al.
Hayır.
Köpekçiyi var onun. Öldür.
Hehehe. Kebeti oldu. Canım olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Değil mi?
Evet. Şimdi bakalım. Kaç oldu? kırk iki. Bir tane daha maç kazanırsak şey El Primo'yu açacağız.
Tamam, kazanan kazanak.
Bu da son maç olur.
Evet. Ama biraz daha devam edelim.
Yok ya. Uzun süre olmaz izlemezler. Kısa süre olunca izlerler.
Şu an kaç dakika olmuş? yedi dakika.
yedi dakika. Bu maç bitene kadar sekiz dakika olur.
Kutuyu alayım, benim önüme kutu çıktı. Şimdi hı. Gel buraya. İlk kutumu alayım. Heh, aldım kutu. Gel buraya buraya. Ya kaçma.
Kaçacak Elif.
Hı.
Ölmemesi için. Bekle biraz canı dolsun öyle sonunda. Tamam şimdi git.
Geliyorum ben.
Ayakçını at ayakçını.
Attım.
Şimdi şey şu şeye bas. Bana git. Bana git. Bana.
Bak o da insan gördüm.
Hah tamam git. Burada adam orada.
Ayıcım.
Git git oğlum. Ayıcını at bitti. Ve şimdi. Şimdi devam edelim. Nita üç seviye oldu. üç oldu. Ve geliyor El Primo.
El pilimi açak. Yes.
El Primo izliyor.
El primo.
Şimdi yeni bir Süper Ender savaşçı açıyoruz. Süper Ender Jesse. Heh. Tamam, haydi.
Jesse.
Biriklerini biriktirin. Royal Pass aç. Evet, videoyu bitir.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Hayır, öyle değil bak.
Nasıl?
Diyeceksin ki videom şey videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanal bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay Hayır, şimdi bir daha diyeceksin.
Bay bay. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kanala abone olup
Kanala abone olup birbirini açmayı unutmayınız.
bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.
Bay bay.
Hadi kapat.